Tekrar buradan çıkacak. Otopsi salonuna geçecek. Burada fotoselli kapımız olacak. Ondan sonra burası otopsi salonu. Şurası skopi odası. Duvarlar tabii kurşunla hepsi kaplamalı falan olacak. Kapıları da o şekilde. Buraya geçmek için burada da bir fotoselli e, kapı daha var. Bir de burada bir rampa yapılacak. Ceset buradan alınacak.
Şey buradan oraya giriş öyle mi?
Evet, giriş de buradan olacak.
Yani morgla ilgili falan şey Şurada, şurada personel şey var.
Aynı, aynı, aynı efendim. Burada savcı odamız var, doktor odamız var.
Tabii buranın da girişi ayrı ama.
İki bölüm ayrı. İki bölüm ayrılmış tabii.
Bunlar yeniden düzenlenmesi
Çatısını falan zaten yani arkadaşlar biz doktor tabii tabii kapı o şekilde yapılacak.
yeter yani. Yalnız fotosel bir şey yapıyorsun. Kumandalı bir şey yapıyorsun. Araçlar geldiğinde tekrardan
Sadece bir ambulans girişi için şey yapılacak yani.
Geri geri gelip ön ön çıkabilecek. Yani durum o şekilde oldu.
Burada dönüş olamayacağı için.
Bakın şöyle yapın. Tabii tabii tabii. Dediğim zaman çevre düzeni planını da çıkartın. Tamam bu binanın şeyi ileride
mesela şurası atıl. Mesela şurası atıl.
hali hazırın üzerine işlesinler.
E, gerekiyorsa burası biraz daha öbür tarafa alınır.
Tabii. Dönüş alabilecek şekilde olsun.
Araç burada buradan dönüş alır veyahut buradan bir çıkış verirsiniz. Eğim nasıl burada bilmiyorum ama.
Çok dik dediler oraya ama.
Hı. Hmm. Yapın arkadaşlar, şuralar boş.
Hali hazırı alıp hali hazırın üzerine yerleşim planını oturtursanız kafanızdaki şimdiden bir eksiklik varsa ortaya çıkar.
En büyük şey, yani geldikten sonra cenaze yakınları gidemeyecek.
Mesela arkadaşlar bunlar hepsi şimdiden düşünün. İşte şu elinizdeki alanı kullanabildiğiniz kadar kullanın. Gerek
Kurumun e, binasının tadilat incelemesinde bulunuyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
yani. Şimdi bilindiği gibi Şanlıurfa'da Adli Tıp Kurumu'nun şube müdürlüğü bulunmamakta. Bundan dolayı Şanlıurfa'da birçok cenazemize imkanlar ölçüsünde Şanlıurfa'da ama teknik imkanları aşması durumunda ise çevre illere, başta Adana olmak üzere Adana'ya sevk ediliyordu. Şanlıurfa'da bir an önce Adli Tıp Kurumu'nun kurulması bizim milletvekili arkadaşlarımızla üzerine durduğumuz önemli bir konu. Şu anda Şanlıurfa'da Adli Tıp Kurumu Şube Müdürlüğü'nün kurulmasının onayı çıktı. Yalnız fiziki mekan problemimiz vardı. Şu anda eski Verem Savaş dispanseri kullandığımız alanın ihalesi yapıldı. Ve inşallah Haziran sonu itibariyle teslim edilecek e, halde. E, burada hızlı bir şekilde Temmuz ayı itibariyle inşallah Adli Tıp Kurumumuzun şube müdürlüğünü açmış olacağız. E, önce şunu ifade edeyim. Burası tamamen geçici bir yer. Çünkü burası uzun vadeli Şanlıurfa'nın ihtiyacını karşılayacak bir yer değil. E, biz nihai olarak Şanlıurfa'ya yeni yapılacak olan bin yedi yüz yataklı şehir hastanesinin olduğu bölgede inşallah Adli Tıp Kurumu'nun e, bütün bölgeye hitap edecek bölge başkanlığını kuracağız. Onunla ilgili de bütün e, altyapı çalışmaları tamamlandı. Burası kısa vadeli üç dört yıllığına Şanlıurfa'nın en azından bu üç dört yıl içerisinde E, vatandaşlarımızın cenazelerinin çevre illere, Antep'e, Adana'ya gitmesini önlemeye yönelik olarak bir çalışma. E, İnşallah üç dört yıl sonra Şanlıurfa'da yeni e, şehir hastanesinin olduğu bölgede e, yalnız Şanlıurfa değil bütün bölgeye hitap edecek olan e, Adli Tıp Kurumu'nun bölge başkanlığını faaliyete geçireceğiz. Onu faaliyete geçirdiğimizde elbette ki e, vatandaş olarak çok daha e, olması gereken bir yerde bu hizmet, hizmeti almış olacağız. Tabii ölüm hak, e, bir şekilde e, bu ölümler gerçekleştirdiği zaman bunu onların adli yönünün incelenmesi gerekiyor. E, Adli Tıp Kurumu da bu anlamda Türkiye'de önemli hizmet gören bir kurum. İnşallah bu şube müdürlüğünün faaliyete geçmesiyle birlikte bir yandan yakınlarımızı kaybetmenin acısını yaşarken diğer yandan da cenazelerimizin arkasında Antep'e, Adana'ya gitme dönemine de son vermiş olacağız. Ben burada emeği geçen Adli Tıp Kurumu Başkanlığımıza, burada fedakarca çalışan Adli Tıp Kurumu uzmanlarımıza da huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok kısa zaman zarfı içerisinde burayı hizmete başlamış olur diye ümit ediyorum.